Koronavirüs tedbirleri kapsamında hastanelere de ziyaretçi kısıtlaması getirildi. Detayları alacağız. A Haber muhabiri Melis Coşan karşımızda. Melis, seni dinleyelim ayrıntılar için.
Koronavirüsüne karşı tedbirler alınmaya devam ediyor. Sıkı denetimler alınıyor. İşte o noktalardan bir tanesi de hastaneler. Hastanelerde de sıkı denetim geldi. Özellikle de ziyaretçilere ziyaretçi kısıtlaması getirildi. Bu kapsamda alınan tedbirler kapsamında da Mart ve Nisan ayları boyunca hastanelere mesai saatleri içerisinde ziyaretçi alınmayacak. Mesai saatleri haricinde de hastanın belli ihtiyaçlarını karşılanması için de tek bir ziyaretçi alınacak. Aynı zamanda yoğun bakımda olan hastaların ise ziyaretçileri hiçbir şekilde hastaneye alınmayacak. Bunun yanında da hastane refakat hizmetlerinin sınırlı sayıda tutularak mümkünse aynı kişi tarafından, yani tek bir kişi tarafından da yapılma kararı verildi. Bu kapsamda da yine sağlık, yine hastanelerde ve sağlığa baktığımız zaman da ilacını raporlu alan kişiler rapor süresi dolduğu zaman hastaneye gelmesine gerek kalmayacak. Başka yerlerden de, eczanelerden de hastaneye gelmeden de ilacını temin etmiş olacak. Bunun yanında da tabii sağlıkta çalışan personeller de düşünüldü. Sağlık personelinde kronik hastalığı olan kişiler de izne rahatlıkla hastaneye de rahatlıkla çıkabilecek. Bu kapsamda da belli tedbirler alındı. Şunu da eklemeden geçmeyelim. Bunun dışında da vatandaşlar kendilerine hastalık bulgusu bulduğunu veya şüpheye düştüklerinde kolaylıkla da Alo 184 koronavirüs danışma hattını da arayabilecekler. Bu danışma hattı da pazar günü açılması da bekleniyor. İşte bu koronavirüsü teşhisinde bulunan ya da koronavirüsü belirtisi bulunan kişiler de Alo 184'ü arayarak da hastaneye gelmeden de bu hattı kullanarak da kendisini bu şekilde de koronavirüs olup olmadığını da tespitini yapabilecek. Ona göre de sağlık personelleri de o kişiyi de yönlendirilebilecek diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.